İmamoğlu, Yavaş'la yan yana durmak benim için de büyük bir onur Özgür Özel, dün grup toplantısında açıkladı. CHP, 23 Mart'ta Cumhurbaşkanı adaylığı için ön seçime gidiyor. Mansur Yavaş, aday olmuyor. Ekrem İmamoğlu ya tek ya da en güçlü aday olarak ön seçime girecek. Büyük ihtimalle CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu olacak. CHP'liler Yavaş'ın ön seçimden çıkacak iradeye saygı duyacağını söylüyor. Ancak Yavaş cephesinden her halükarda aday olacağı mesajları geliyor. Öte yandan, her pazartesi sabahı yaşandığı üzere dün İstanbul'daki 9 CHP'li belediyeye terör soruşturması başlatıldı. 2 belediye başkan yardımcısı, 10 belediye meclis üyesi gözaltında. Son olarak 4-5 Kasım 2023'teki CHP kurultayına şaibe karıştığı iddiasıyla soruşturma açıldı. Eski CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve eski genel sekreter Akif Hamza Çebi tanık olarak çağrıldı. Bütün bu gelişmeleri İmamoğlu'na sordum. İBB Başkanı, adaysınız değil mi? Şeklindeki soruma ön seçimi desteklediğimi ifade ettim. Olumlu bakışımız yüksek, hayırlısı olsun, diye yanıt veriyor. İmamoğlu, yakın bir zamanda açıklama yapacağını söylüyor. Ön seçimin çok erken yapıldığı eleştirisine karşı çıkarak şöyle diyor. Zamanı iyi kullanma, işbirliğini en üst seviyede tutma, başta kendi parti üyelerinin, sonra bütün partililerinin, daha sonra sürece muhalif bakan herkesin desteğini alma becerisi ve çalışma ortamının zamana ihtiyacı var. İmamoğlu ayrıca iktidarın ne zaman ne yapacağı kestirilmez diye ekliyor. Mansur Yavaş'ın aday olmama kararına ilişkin, Yavaş, ön seçime dair tereddüt ve kaygılarını dile getirmek kaydıyla partinin alacağı karara ve oluşacak olan iradeye saygı duyacağına, memleket adına, millet adına süreci destekleyeceğine dair cümleler kurdu diyor. Ve ekliyor, Mansur Bey'le yan yana durmak benim için de büyük bir onur. İmamoğlu, kurultayda şaibe soruşturmasını sertçe eleştirerek şunları söylüyor. Buna alet olan ve olmayı düşünen, CHP çatısı altında bulunan hiçbir isme bunu yakıştırmam. Bu kötü akılla yan yana duranları tarih affetmez. CHP tertemiz bir kurultay yaşamıştır. Ben de kurultayın divan başkanı olmaktan büyük gurur duyuyorum. İşte söyleşimiz 23 Mart'ta ön seçim olacak. Adayısınız değil mi? Günün sonunda ön seçimi desteklediğimi ifade ettim. Olumlu bakışımız yüksek. Arkadaşlarımızla son süreçleri derleyip hem sizlerle hem kamuoyuyla duygularımızı yakın zamanda paylaşabiliriz. Yani aday olacaksınız. Gülüyor, hayırlısı olsun. Gün doğmadan neler doğar ama bakışımızı belirleyeceğiz elbette. Üçlü toplantı yaptınız. Mansur Yavaş'ın tavrı tam olarak nedir?
Ön seçime dair tereddüt ve kaygılarını dile getirmek kaydıyla, partinin alacağı karara ve oluşacak olan iradeye saygı duyacağına, memleket adına, millet adına süreci destekleyeceğine dair cümleler kurdu. Çok olumlu, çok verimli bir gün yaşadık hep beraber. Hem ön seçime dair kaygılarını hem de erken belirlenmesine dair tereddütlerini dile getirdiğinin altını çizeyim tekrar. Her halükarda adayım gibi bir cümle sarf etti mi? Hayır, hiç öyle bir şey telaffuz edilmedi. CHP'den tek bir aday göreceğiz değil mi? Tabii tabii. Her koşulda CHP'nin adayı kimliği nettir. Muhalif kamuoyunda şöyle beklentiler var. Mansur Yavaş'la aranızda daha ileri bir ilişkinin kurulması, bu ilişkinin yönetim biçimine yansıması, CHP dışındaki muhalefetin içerilmesi gibi. Mansur Bey'le yan yana durmak benim için de büyük bir onur. Sadece Yavaş'la değil, partinin bütün güçleriyle bu sürecin mücadelesini vermek hepimizin başucu emri. CHP'nin adayı önce kendi birlikteliğini sağlamalı, ardından bütün muhalefetin birlikteliğini sağlamak konusunda üstün bir gayreti, o ruh halini, o duyguyu taşımalı. İçimizdeki birliktelik tartışılmayacak bir mesele. Şu da tartışılıyor. Cumhurbaşkanı kim, yardımcısı kim? Zaman içinde her doğru iş konuşulur. Ama şu anda öyle bir şey yok. CHP dışı muhalefet için çalışma olacak mı? Olmaz mı? Olmak zorunda. Bunu mutlak sağlayacak bir süreci, adaylık manifestosunun kimliğini oluşturmak zorundayız. Bugün gelinen noktada her konuda altüst olmuş durumun tekrar düzlüğe çıkması gerekiyor. Bir nevi ikinci yüzyılın bütün tahribatları giderilmiş, umut verici ama adalette, ama demokraside, ama teknolojide, ama ekonomide, ama eğitimde, bütün hususları en üst seviyeye taşıyacak bir karaktere sahip olması gerekiyor. Böylesi, bir ortamda tek başına CHP'nin değil, bütün muhalefetin bakış açısını içine alan ve oradan sağlam bir sentez çıkartan bir pozisyonu oluşturmalı. Baktığımız pencere böyle, CHP çok erken davranıyor diye eleştiriler var. Ne diyorsunuz? Bu bir demokrasi devrimi. Her şeyden önce üyelerin tercih ettiği adayı bir partinin çıkartması dünyada çok az vardır. Türkiye'de hiç olmadı. İlk kez olacak. Demokrasiyi, hukuku, adaleti, güçler ayrılığını en üst seviyeye taşıyacak bir mekanizma birkaç aylık adaylıkla olmaz. Zamanı iyi kullanma, işbirliğini en üst seviyede tutma, başta kendi parti üyelerinin, sonra bütün partililerinin, daha sonra sürece muhalif bakan herkesin desteğini alma becerisi,